Arkadaşlar Among Us'ta çok garip bir şey oldu. Arkadaşlar 255 kişi. Kim baklı? Arkadaşlar 255 kişi şu anda.
La la Among Us dediğim budur. Herkes çıktı zaten.
Arkadaşlar şu anda bir bug var 255 kişiyle.
Evet abi.
Arkadaşlar nasıl yaptılar bunu? Hiçbir fikrim yok.
Jonas sus. Abi vallahi şu anda 255 kişi var da yani sahte değil baya oyuna girdim böyle çıktı.
Arkadaşlar.
Husan var. Hala bak manyak bir şey. Among Us hackleri geldi oyuna. Aa o Feng git. Bak.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hazır impostor olmuşken göstereyim mi? Ya da yok ya boşver. Aa impostor olmadım. Böyle bu oyun bağlı, ben bu oyundan çıkıyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar gerçekten bak 255 kişilik oyun yap. Nasıl yaptılar onlar?
Bilmiyorum Yiğit ama 10 kişi girebiliyor en fazla yine.
Nasıl? Ha yok. Bu arkadaşlar.
Yani sadece orada bir Feng.
Arkadaşlar bu normal. Bakın zaten bu 10 kişilik. Gösteririm.
Hadi be cream it.
Impostor olurken çekerim. Impostor oldu. Kayıt alayım. Şimdi havalı bir söz söyle.
You like it. <laughs>
Hayır. Sen söyleme. Bu da ama 255 kişi. Impostor mu? Kravat. <laughs> Kravat seni seviyor. Seviyor. Ama sevmemeli. Sevmeli.
Ben bir imposterım. Hayır dostum işte.
Tableti tokatlama, kaç liralık tablet.
Hoş.
<laughs> Arkadaşlar, dur arkadaşlar kuşumuzu da göstereyim. Hadi boncuş. Boncuş.
Çok çok tatlıdır arkadaşlar.
Boncuk
O bizim küçük prensesimizsin değil mi sen bu?
Evet. Arkadaşlar bu da dişi bu. Arkadaşlar bu dişi.
Azra siz sakın bu videoyu izlemeyin ha.
Arkadaşlar bakın kızıyor bize arkadaşlar. Kızınca tüylerini kapartır.
Çok güzel.
Ay diyor.
Boş bile o kadar bakın.
Arkadaşlar bu da adı Boncuk, bir de kız bu. Boncuk merhaba de.
Selam arkadaşlar, toprağınız bol olsun. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Bakın. Boncuğu korkutuyor.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz bay bay de benim yüzüme. <laughs> Hadi görüşürüz bay bay de. Ya da yok boncuk desin, boncuk de.
Bay bay arkadaşlar.